Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bubbles'ı animeye çevireceğim.
Liderleri NATO Genel Sekreteri Stoltenberg karşıladı.
Hemen başlayayım.
Koronavirüs nedeniyle tokalaşma Cumhurbaşkanı Erdoğan dirsekle de selamlaştı Stoltenberg'le.
Şuna basalım, şuradan resim. Bubbles'ın resmi lazım.
Mister Recep Erdogan, President of the Republic of Turkey.
Onu cilt tenini yapamam. Hemen başlayayım. Genellikle Bubbles
Liderler zirve öncesi bir araya gelip aile fotoğrafı çektirdi. Erdoğan'ın sağında ve solunda Amerikan lideri Biden'la İngiltere Başbakanı Johnson'la, tam arkasındaysa Almanya Başbakanı Merkel vardı. Le sommet de l'OTAN deux mille vingt et un. Mesdames, Messieurs, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk birebir görüşmesini Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la yaptı. İki lider dirsek dirseğe selamlaşırken yansıdı kameralara. Yarım dakika süren görüşme sonrası da yan yana bu pozu verdiler.
Bak şimdi lan.
Erdoğan'ın bir sonraki randevusu İngiltere Başbakanı Boris Johnson'laydı.
sana hareket gösterecek kanal.
İkilinin samimi davranışları dikkat çekti. yirmi beş dakika süren görüşmede Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı
Bu adam istifa etmedi miydi?
İngiltere Başkanı anne.
Hulusi Akar da eşlik etti.
Hı.
Sen kim zannediyorsun?
Yani bir tane şey vardı ya. Yere neresi?
Berat Albayrak mı?
Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel'le de görüştü.
Ha.
Konu başlık Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileriydi.
Oo, benzemiyor bile anne. Bak şimdi.
Bu da mı yabancı para?
Alman.
Erdoğan, NATO zirvesinde istikrara katkı olduğuna ise böyle mesaj gönderdi.
Nerede bu? Türkiye'de mi orada mı?
Terörle mücadele konuşmanın önde gelen
Bilmiyorum nerede, nerede oldu.
Yazmıyor mu? Türkiye mi?
başlıklarındandı.
Avrupa'dır herhalde.
Durun. Bence olmadı. Ben hiç merak etmedim.
Bunu gene söyleyecek herhalde şeyleri.
Kuralları mı?
Hı.
Okulları bir söylesin de ben onu döverim.
İstersen dinleyebilirsin.
Ben dinlemem onun okulla ilgili her şeyini. Açana okulu.
Geliyor.
Okulu açacağız dersin. Ben okulla ilgili seninle beraber konuşmak. Mal Erdoğan.
Lero geliyor.
Ay bana ne?
Erdoğan video konferansın ardından
Tamam yapsan.
Geliyor geliyor anneanne geliyor.
Yunanistan Başbakanı Varoufakis'le de bir araya geldi.
Abi tamam tamam.
Takla atayım mı şöyle bir tane?
Baştan boynu kırılmaya.
O zaman.
Onu öyle sünger yatak neyi mi alacaksınız altınıza? Onların altları yumuşak. Küt diye benim kırılır betonda.
Ya anneanne. Kendimi bırakmıyorum ki. Yatıyorum sadece.
Utanma canım.
İsrail'de on iki yıllık Netanyahu dönemi sona erdi. Binlerce İsrailli sokaklarda kutlama yaptı.
Madilama madilama.
İsrail parlamentosunda dün akşam koalisyon hükümeti güven oylamasıyla elli dokuza altmış kazandı.
Madilama madilama.
Yeşalit Partisi lideri Yair Lapid'le aşırı sağcı Yamina Partisi lideri yeni bir hükümet kuruldu.
Acaba kim? Peki.
Mecliste Netanyahu destekçileri tepki gösterse de sonuç belliydi. Netanyahu kaybetmişti. iki bin dokuzdan beri başbakanlık görevini yürüten yetmiş bir yaşındaki Netanyahu koltuğunu kaybetti.
Biliyorum geldim işte.
Netanyahu koltuğunu İsrail'de en uzun süre başbakanlık yapmış siyasetçi unvanını alarak bıraktı. Netanyahu Geri döneceğiz dese de İsrailler onun gidişini sokaklara çıkarak kutladı.
Şey.
Binlerce İsrailli Başbakanlık konutu önünde sevinç sloganları attı. Geç saatlere kadar kutlamalara devam etti. İsrail'de şimdi sekiz partili koalisyonda Bennett Eylül iki bin yirmi üçe kadar, ardından da iki yıl Başbakanlık koltuğuna oturacak.
Yenge! Yenge!
Kimmiş bak bakalım telefon.
Ben bakamam şu an.
Kim arıyormuş ara bak bakalım oku.
Yok bakamam.
Telefon çalıyor.
Anladık abi.
Bülbülen gel öbür tarafa gitti. Kim arıyor diye baksana.
Dedim bakma sonra kendisi kendisi gelince bak.
Bakma gelince bakar. Kim arıyormuş?
Kimse. Bilmiyorum ben kim arıyor. Tamam yani bu kadar çok abartmayın. Bakın bu ne renkmiş? Aa, beyaz bununla. Dur. Hı, tamam. Hmm. Dur bir damlalık alalım bir. Siyah. Mükemmel. Canım.
Geliyor. Hazırlan.
Abi neresi ya?
Geliyor. Düştüğüm anda tekrardan ayağa kalkacağım. Hazır mısın? Ha?
Abi abi.
Düştüğüm anda tekrardan ayağa kalkacağım. Hadi bak. Bir, iki, üç.
Sana kim öğretti acaba bu arada? Kızlar grubundan mesaj atıyorlar gene.
He. Belin kırılır vallahi.
Dengemi sağlayamadım ki.
Kırılmış ki. Kırılmış ki zaten anneanne.
Buna bile yumuşak sünger yatak atacaksın altına.
Bizim şişme yatağımız vardı onu giyer.
Sağlayamadım o yüzden.
Ya ama yarın üşünüyor işte.
Hı. Bunu da e, damlalıktan şunun şeyini alıyoruz.
Tamam. Şimdi olacak.
Üç iki.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi olacak bak. Hemen ayakta olacak.
Abi de ben olacak olacak diyorsun ama olmuyor.
Hazır mısın? Hadi. Bir, iki,
Koymadım, bacaklarım kırıldı.
Aferin.
Kütledi.
Evet oldu.
Yerini arttırayım da bırak kaçar.
Şimdi saçını yapalım. Düğmeni. Hayır. Saçının rengini alalım. Tamam. Canım. Ma canım.
Ahmet o zamana gelir.
Efsane Yeni efsane oldu.
Tahir.
Kaç yaşınızdasınız? kırk bir yaşındayım. Size sıra gelmiş olmalı. Yani sağlık açısından
Damlalıktan şunun rengini alalım. Efsane dıl desi.
Bir tane toplum gördükten sonra randevumu aldım.
Efsane. Bence oldu. Videonun sonuna geldik. Bye bye.